Ben siyasete Ecevit gibi, rahmetli Bülent Ecevit gibi saygı duyduğum, takdir ettiğim, duygusal olarak da çok sevdiğim bir insanla girmedim, reddettim. Bir önceki seçimde rahmetli Ecevit ve saygıdeğer eşi Rahşan hanımefendi bir günde bilmiyorum ama belki on beş defa bana telefon ettiler. Ve gün dolmuş, ben dekanım, İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesini kurmak üzere görevlendirilmişim, kurmuşum, dekanlık yapıyorum. Bülent Berkar da bizim rektörümüz. Bülent Ecevit'e rahmetli diyorum ki, Sayın Genel Başkan, ben artık istesem de giremem. Yani onu kırmamak.
Bir görevim var çünkü.
Çünkü ben istifa gününü geçirdim. Sen onu bana bırak. Ben Bülent Berkarda ile konuşurum diyor. iki üç gün geçmişti. Bugün yine konuşuldu bunlar. Bülent Bey'in yanında olan arkadaşlardan.
Yani siz ilk defa davet almıyorsunuz aslında C H P.
Hayır efendim, olur mu? Her seçim ben davet alırım.
Öyle mi?
Her seçim yıllardan beri.
Başka büyük liderler de var mı böyle tarihte sizin?
Efendim girmeyelim onlara. Ben her seçim he, var gayet tabii, her seçim ben davet alırım.
Hayır yani isim sormuyorum, var mı?
Hiç hepsini de reddettim. Bülent Ecevit'i bile reddettim.
Peki Deniz Bey niye kabul ettiniz?
Ve Bülent Ecevit'le ben siyasete girsem nereye gideceğim belli. Neyle görevlendirileceğim belli.
Bakan olurdunuz bir kere.
Ne yapacağım belli. Neyse. Ama bakın sonuçta Cenab-ı Hakk'ın takdir etmediği hiçbir şey sizin gay- olmuyor.
Olmaz.
Sizin gayretinizle Cenab-ı Hakk'ın ki çarpımın iki tarafında olacak.
Ama şimdi ben bir latife edeceğim.
Biri sıfır oldu mu olmuyor.
Cenab-ı Hak o zaman sizin Deniz Bey'le olmanızı takdir etmiş demek ki.
Cenab-ı Hak benim siyasete girmemi takdir etti. Deniz Bey'le olmayı ben seçtim.
<laughs> Orada ha, anladım.
Biz seçeriz, o yaratır. Bakın Deniz Bey,
Neden seçtiniz mesela şimdi?
ben Uzanların kurumlarında televizyoncu ve gazeteci olarak çalıştığım zaman ben Deniz Bey'e Cem Uzan'ı araya koyduğu halde randevu vermedim, görüşmedim.
O kadar.
Sonra ne oldu da ben siyasete girme kararı?
E onu ben soruyorum.
Ha söyleyeceğim. <laughs> Bunları yazdım, benim eserlerimde var bunlar. Ben on bir Eylül Amerika'daki kulelerin vuruluşundan sonra Orta Doğu'da siyasetlerin artık İslam üzerinden yapılacağını, o kulelerin boşuna vurulmadığını, bir şeyi hazırlamak için vurulduğunu gördüm. Ve tarih beni yalanlamadı, doğruladı. Ben ülkemde artık İslam'ı çok iyi bilen bir insan olarak siyasete girmem lazım dedim. Hayati bir karar değişikliği yaptım. Fakat bu geldi, Deniz Baykal gibi bir adama rastladı.
Pişman mısınız?
Ben Recep Tayyip Bey'i çok takdir ediyordum. Çok seviyordum. Hala da huyunu suyunu çok severim. Benim çünkü e, tabiatıma çok yakın bir insandır. Ayaküstü de olsa çok kucaklaştığımız bir insandı. Hakikaten takdir ed- ediyordum. Onların dışarı bağımlı siyaset yaptıklarını, vesayetli siyaset yaptıklarını düşündüğüm için. Şimdi bunu tartışmayacağım. İsabetli, isabetsiz ki ben hala o düşüncedeyim. Onun için, yoksa ben Recep Tayyip Bey'in yanında siyaset yapardım.
Öyle mi?
Gayet tabii.
Yani rahatlıkla Adalet ve Kalkınma Partisi.
Yani Recep Tayyip Bey'in yanında siyaset yapmak varken ben Deniz Bey'in yanında de, böyle bir şey olur mu yani? Hiç.
Tayyip Bey'e daha yakın yani ideolojik olarak.
Her bakımdan.
İdeolojik olarak da yakın mı?
Siyaset konuşuyoruz burada.
Hayır, ama şimdi siz mesela
Efendim gayet tabii yani o, o da böyle ya mümin bir adam.
sizin çünkü sizin ciddi bir Atatürkçü damarınız da var çünkü.
E şimdi oraya geldin, dokundun. Zaten zurnanın zırt dediği yer orasıdır.
Dokunmayayım mı?
Orasıdır. Ama ben belki Recep Bey'in yanında siyaset yapsaydım orada da Türkiye için hayırlı sonuçlar çıkardı. Ben Recep Bey'in Atatürk'ü tanıdığı kanaatinde değilim. Tanıtmadılar, bana tanıttılar.